Herkese selamun aleyküm. Yine bir video daha karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle uğraş büyük. Vakit yok. Yani kendime ayırdığım vakit bile yok şu anda. Bu kadar civciv, bu kadar horoz. Çok kişi yazan var. Messenger'dan, işte Instagram'dan, TikTok'tan, oradan buradan. Vallahi vakit ayıracak, hani desen ki 10 dakikam var mı? Yok abi. O yüzden kimseye cevap veremiyorum. Hani veremiyoruz. İşi doğruya doğru vermek de yani içimizden gelmiyor. Hani gelse bile veremiyoruz. Çünkü aynı sorular, aynı şeyler, aynı dertler. Adamların videoları izleyip unuttuğu şey veyahut da videoyu izlemeden bana sorduğu şeyler. Bir sürü bir sürü bir sürü şeyler. Abi inanın herkesin vakti kendine değerli, kendine özel. Bu kadar civciv, bu kadar horoz, bu kadar kümes. Gece çalışıyoruz. Zaten veremiyoruz. Çoğusu gece mesaj atıyor. Veremiyorsun zaten gece. Sabah geliyorsun 4'te, yatıyorsun 4-5 gibi. Kalkıyorsun 9-10'da. İniyorsun bu kadar civcivlerin kümeslerini ben... Çünkü civciv çok. 7'şerli, 8'lerli, 9'larla kapatıyorum. Durdursana. Neyse. Her kümeste 10 tane olan var. 7-8, 7'şerli kapattığım var. 9'larla kapattığım var. Yani bu kadar kümesi sen standart rutin ilaçlamadığın sürece öyle keyfine göre ayda bir, 3 ayda bir kümes ilaçlıysa yazıyorsunuz bu sene bit çok, bitten kurtaramadım. Tabi temizliğiniz olmasa bitiniz de çok olur. Belanız da çok olur, hastanız da çok olur, ölünüz de çok olur, kanadı dökükleriniz de çok olur, hırlamalarınız da çok olur. Bit her şeye sebeptir biliyor musunuz? Bit hayvanı eritmeye başladıktan sonra her hastalık üstüne üstüne gelir. Bunu öğrenin böyle. O kadar hayvanı bak. Burada kaç kümes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümeste civciv var. 7'şerli, 9'larla, 10'larla bakıyorum. Evde bakıyorum. Bu kadar horoz var. Yani bunlar bu kadar uğraşmak bir çıktı girdiği zaman bunları şimdi rutin ya haftada bir ya da 6 günde bir bunların hepsini ilaçlarımı almışım. Özellikle ilaçlıyorum böyle. İçini ayrı, kendi üstlerine sıktığımız ayrı. İlaçlıyoruz. Yani o yüzden vakit kalmıyor. Öyle bildiğiniz gibi değil yani. Sizin gibi yüzde hepsi için konuşamayız tabii ki, haksızlık olur. Öyle %90'ı için konuşayım, %90'ı için atıp yemi önüne bir yem atıp da gidip akşamdan akşam hayvanların yemidir. Öyle biz hayvan bakmıyoruz.
Bir yaradan bunlar yaradanın dilsiz kulları. Öyle senin zevkine göre istediğin yememe hakları yok. Bunlar her zaman tok gezmek zorunda. 90 metre bahçe içinde 50 tane yakın civciv bakıyorsun. Ne kadar yiyecek var? Bunların önünde her zaman olması gerekiyor. Yemesi gerekiyor. Öyle büyüyecekler bunlar. Sizin keyfinizi at bir buğdayı yok adam bahsetmiş. Besleğimi veriyorum, onu veriyorum, yumurta veriyorum, pekmez, cart, çurt. Ama hayvanlarımı kanadı. Ya hikayeyi bırakın artık ya. Sizin doğrulukta eseriniz bile kalmamış. Bu kadar iyi bakımdaki bir horoz bitlenmediği sürece asla ve asla o bitlenmedi, bit olması hastalanmaz ya. Hatta gelişimlerinin muhteşem olması lazım. İnanılmaz yani. 2 aylık olan bir civcivin 3 aylık görünmesi lazım. Ama hayatınız hikaye geçtiği için sadece anlatıyorsunuz. Bakımın iyidir, kümesin pistir. Ne olacak? Aynı hesap. Bir bit diyorum ya, bir bit hayvanın ömrünü bitirir. Düzelse bile istediğin gibi olmaz. Neyse önemli değil. Biz horoz gösterelim. Horoz bakalım. Bak bu horoz hazırlıyor. Dün son 5-6 dakika attım. Gel bakalım. Ve koşturdum, yordum biraz amcayı. Haftaya hazır olsun diye. Oh. Dön başımın oğlu. Şöyle bir salalım. Hazırlıyoruz abi bakalım. Bir tane nefes yapmayan bu. Biz de bunu hazırlıyoruz. Göründüğü gibi. Dün yordum onu çünkü bugün günlerden perşembe, cuma, haftaya cumartesiye kadar bu horozun biraz ne var? 12 gün vardı. 12 ya 10 gün var diyelim. 10 gün yeterli. O yüzden koşturdum. Sıcak havalar gevşemesin, etmesin. Hani keyfi yerinde olsun. Şimdi sıcak havalarda horozlar erken gevşer. İdman süresini ya kısa kısa atacaksın ya da uzun attığın zaman arada yine el idmanı vereceksin. Güneş, sıcak hava hayvanı mayıştırır, gevşetir yani. O sıktığı, o sıkan horoz çok erken gevşer. Neyse dön kızım bana. O yüzden uğraşıyoruz. Bununla uğraşıyorum. Diğeriyle de uğraşıyorum ama baktım nefesini güzel, onlarla da güzel ama nefesini atamıyoruz. Uzadım mı biraz ilk sudan, ikinci suda nefese düşüyorlar. Bıraktım. Bununla böyle eğleniyoruz. Hazırladık. Haftaya cumartesi günü Feste paylaşım yapacağım. 5-6 kişiyi de etiketleyeceğim. Hani herkesin görmesi için yani etiketleyeceğim. Çünkü kaçmasın. Kimse şimdi 2-200'leri bu horoz 2-200 geldi. Feste paylaşım da yaptım. 2-200'de şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde en aşağı 7-8 damızlık var.
Tabii ki herkes kendi çapında. Biz de kendi çapımızdayız. Bunun dövülmeyeni yok. Bunun sopa yemeyeni yok. Dövülmeyenler var. Bunların da neden dövülmediklerini biz çok iyi biliyoruz. Kahveye gitti yani bunlar tabii insanlar karalamak amacımız değil ama şimdi çok iyi horozları dövdükleri gibi çok ilk başlarda çok sıra horozları mama arayıp 50 gram arayıp bunlarla maç yaptıklarını, her zaman avanta aldıklarını, süt yavrulara denk getirmek istediklerini, maksat horozun dövdüğünün sayısının fazla olması için durdu. Horozuna, daha doğrusu Hint horozuna yani daha kaliteli denk gelmemişti, dövmüştür. Ya tabii ki başarılı kardeşim. Şimdi 10 tane, 11 tane, 12 tane, 8 tane, 7 tane, 5 tane dövenlere saygımız sonsuz. Orası ayrı konu. Ama kendinden üstüne denk gelmemiştir. Ondan sopa yemiştir. Eski zamanlarda şu anda buluşturmuyorlar. Öyle bir olayı yapmıyorlar ama bundan 5-6 sene önce, 7-8 sene önce öyle ünlü horozlar buluşturdular. Birisi kaybetti, birisi kazandı tabii ki. Şu anda onu yapmıyorlar. Bakalım. Neyse biz de kendi çapımızda dövülmeyeni yok. Ama tabii ki yavrumuza güveniyoruz. Güvenmesek hazırlamayız. Anasını saklamayız. Damızlık olarak bakmayız. Neyse böyle vakit geçiyor. Hani anlatıyorum, böyle videolar çekiyorum. Yoğun. İnanın ki yani anlatacağım şeyi bile unuttuğum zamanlar oluyor video çekerken. Çünkü vakit kalmıyor. Uyku saatin 4-5 saati en fazla 3 saat, 4 saat, bir de 5 saat bile uyuduğumu hatırlamıyorum. Çünkü bu hayvanlar ne kadar kapalı kalırsa kümeste, zaten dar bir alanda bakıyoruz. Bunlar ne kadar kalırsa hem bitlenme olasılığı fazla olur. Hem kokudan dolayı koku bile hayvanların gelişimini etkiler. Ne o ya, bunlar bu hep bu bilgi yani. Koku bile etkiliyor. Çünkü kapalı 7, 8, 9 tane hayvan yan yana kalıyor. Büyüdüler bak, göster şunları. Koskoca oldular. Şimdi videoda böyle görünebilir. Nerede, bu tavuk kadar olanlar var hemen hemen küçük yani. Bir ufak küçük kilo tavuk, hani birinci sınıf tavuklar kadar bile var olanlar var. Ya bakıyoruz bunlar 2 ay 7 günlük olanlar var. 2 ay olmayanlar var. 2 ay 10 gün olanlar var. Var da var yani sonuçta. Neyse Ramazan misal bakıyor. Ramazan'a baktırıyorum 7 tane, Allah razı olsun. Sağ olsun. Onda var 7 tane. Onlar da gelecek. Tabii buradan horoz keseceğiz. İster istemez. Ya bir sürü bunlar hep varken video çekmeye vaktimiz olmuyor. Şu anda bile zorla çekiyoruz. Çünkü vakit bak, her an atlama var. Her an dövüşme var. Her an birbirini misal yıpratma var. Horozlar hep aynı horozlar kapalı kalıyor. Aşağı iniyorsun. Yan bahçeye bir tane salıyorsun. Veya aşağı salıyorsun. Bir tane buraya salıyorsun. Onları kolaçan ediyorsun. Bir gözün orada, bir gözün yanda, bir gözün aşağıda. Çünkü horoz oradan atlıyor, yan tarafa geçiyor. Yani anlatabildim mi? Herkesin yapabileceği harç değil. Bu kadar dar bir alanda, bu kadar kısa bir alanda. Adamların dönüm dönüm arazisi var. Yani biz de öyle olsa bölersin arazini 3-4 parçaya. Her türlü keyfini sürersin. Neyse.
Kaç dakika oldu? Gel. Şimdi civcivlerimizden tutalım. Gel bakalım. Gel benim oğlum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ay maşallah. Bu da aldığım horozdan dön başına oğlum. Abi maşallah, subhanallah. Ya böyle. Şimdi bak bunlar aldığım kestane tavuğun şu yavrudan işte hazırladığım yavrudan olan oğulları. Bunlar da onlardan. Gel oradan birkaç tane daha tutalım. Gel bakalım. Beyler bayanlar. Gel. Ay maşallah. Gel. Bunlar da onlardan abi. Şimdi gözlerinin böyle kırmızı olduğuna bak. Açacak gözleri. Ötme zamana geldi mi? Böyle masmavi olur. Damarlı kırmızı olacak bunlar. İşte bu yavrunun, şu yavrusu göster işte. Bunun oğulları buna. 4 tane varlar. Maşallah işte bakıyoruz abi. Koskoca oldular. Görüyorsunuz. Şimdi birisi de bu. Aynı. 4 kardeşler. Biz de bu abi yani böyle vakti böyle geçiriyoruz işte. Bilgi paylaşımlarını şunları bir büyütmek nasip olursa birazcık toplayalım. İki meselemize ayar çeksek, yapabilsek, şu horozu ne keseceksek keselim. Bu da üçüncü olan. Görüyorsunuz. Abi bakıyorsun. 2 ay 7 günlükte. Dördüncüsünü de zaten yerde gösterdim. Odur. Şimdi gelin şöyle diğer videodan gösterelim. Şu horozu şuradan alayım. Gel bakalım benim oğlum. Gel. Oo, aslan oğlum gel. 2 kilo 200 gram. Bak düşünsenize. 5 dakikası yavrusu idmandan sonra yavru aldım. 5 dakika idmanı görmüştüm. Yavru aldım. Sıktı, güzel oldu abi. Dün de yordum amcamı biraz. Bir 10 dakika koşturdum. 10 dakika koşturdum bunu. 5-6 dakikada idman ettim. Şimdi o videoyu bahsedelim. Videomuzu kapatalım. Onu da bir dahaki videoda neden yaptığımı anlatacağım size. Ya da bu videoda anlatalım. Önemli değil. Şimdi bazı küçük bir 15-30 saniye, 19 saniye mi ne bir şey paylaştım. Bak uyuyor diyor. Horoz dediğim kucağına aldığın zaman alışmış oldu mu böyle koynunda uyur abi. Şöyle ovalayacaksın abi. Her aldığımda her gün sabahtan akşama kadar değil. Yapacaksın. Alacaksın böyle kucağına. Şöyle hafiften üzmeden uzatacaksın.
Az uzaklaş kızım. Heh. 40 defa, 50 defa yap abi. 1 gram nefes yapmadı biliyor musunuz? Bak diyeceğiz ki kaç dakika? Bir 10 dakika civarında öyle koşturdum. 15 dakika böyle ağzını bir açtırmadım. Ama bakıyorum bunu. Bu sıcakta. Yani bu sıcakta nefes yapmaması ilginç değil mi? Herkesin %90'ı yapıyor. Ama bu sıcağın altında. Tabii ki sıcağın altında ben atar mıyım? Akşam serinliği oldu. Öyle attık. Ayarladım her şeyi. Almışken bari yapalım, işimizi yapalım. Bakalım ağa babalar, paşa babalar yazabilecekler mi? Bunun paylaşımı yapacağım ama canlı hayvan. Son 3 gün kala yaparım. Günü gelmeden yapmam çünkü tükürdüğümüzü yalamayalım. Oo, benim oğlum. Neyse abiler. Şimdi oraya geleceğim. Dün bunu şey yaptık. Kumar horozuyla kaldırdım. Anlatayım da öğreneyim biraz bu işleri. Bir horoz. Bu benim hazırladığım horoz. Kumar horozu benim kapımdaki damızlık horoz. Zaten atmamam gereken horozu attım. Geçen idmanda zaten bir gözü aksilik oldu, kör oldu diye söylemiştim. 23 dakikada kaldırdım bunları. Üstün taraf yoktu. Tabii ya uzatsak yavru ezilir, ne kadar olsa kart horoz. Vesselam. Şimdi hepsini baktık, kilosuna yakın olanı 200 gram yine fark vardı. Ama ben bunu kartla kaldırdığım için bunu uzun idmanlarda yapmayın. Horozunuzu bir tarafı üzüp bir tarafı bozmayın. Ama bak burasını dinleyin. Bak dinlemiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Sonra ileride diyorsun ki senden bunu diye görmüştüm. E diyor ki öyle mi demiştim, böyle demiştim. Dinliyorsun abi ben yanlış anlamışım, kusura bakma. Ben hata yapmışım. Bak videoyu yani nasıl diyeyim size, bir adam gibi oturup bir köşede dinleyip algılamak ve dinlemek, kafamıza yerleştirmek çok önemli. Bu horozu ben kum horozuyla tekrar kaldırdım 6 dakika. Kum horozunu komple taşını tırnağını sardım. Komple ağzına üst maske bir bant attım. Bir de maske geçirdim. Yarım maske geçirdim. Tam maske değil. Haksızlık mı? Değil abi. Şöyle söyleyeyim. Haksızlık ama değil. Bu hazırladığım horoz. Buna aksilik gelmesi lazım. O zaten taktım ama yavrunun taşı yok. Yavrunun tırnağı yok. 5-6 dakika sadece bir önceki idmanda bu eziklik yapmış mı göz kontrolü yapmak için bunu kaldırdım ondan. Yoksa uzun atsam tabii ki onun ağzını bağlamam. Haksızlık olur. 5-6 yavru çalışıyor mu? Şimdi geri giden bir horoz neşesi keyfi yerinde. Ama o önemli değil. Ben her zaman ne söyledik? Biz neşe, keyif önemli değil. Horozun onu anlaması her adam anlayamaz. O idmana attığın zaman veyahut da maça müsabakaya attığın zaman anlarsın. Biz ne yaptık? Gördüm. Çok şükürler olsun.
Gerileme yok, aksama. Neyse çok şükür baktık. Aksama yok, gerileme yok. Yavru üstüne de koymuş. Güzel olmuş. Ha nedir? Tek eksiği şu bak işte bu atman var ya bak herkese bunu anlatıyoruz ama tabii ki inandıramıyoruz. Bir Hint horozu ağır idmanla çıktıktan sonra ağır idmanlarda üstün gelse bile 21. günü değil de 21. günü veyahut da 20. günü bir 5-6 dakika kaldırıp horozun ne kadar iyiye gittiğini, üstüne koyduğunu bir hatta pisini almak, görmek daha iyidir. 28. günü götürün. Bu size artı kazandıracak. Biz de bunu yaptık. Kaldırdım. Maşallah yavruyu ne gördüm? Geçen idmanda çok vurmaktan 10, 12, 13. günü ayağındaki şişler, kalemlerindeki daha doğrusu şişler, yeşillikler anca gitmişti. Eli ağır eli vurdu. İkinciyi yani böyle sanki bir ayaklarından tiskindi gibi yaptı. Tabii işte bak ben bunu görmem ne oldu? Bir hafta daha bekletmiş olacağım. Daha kendine gelmiş olacak. Ayaklar tamamen düzelmiş olacak. Demek ki ayaklar 21 gün olmuş ama oturmamış yani, tamam mı? Hala hissi bir ayak bileklerde var. Kalemlerde var bir ara. Yani bunu görün. Atın. İlla 20. götürmeyin. Ağır idman çünkü son idmanlar ağır idman demektir. Bunu herkes benden daha iyi biliyor. Bunu yapın. Yapın. Şimdi denedik. Haftaya cumartesi günü 10 gün arada vereceğim. O arada elle de oynayacağım. Tekrar 3-4 gün sonra bir 10 dakika daha uçururum. Yaz ama sıkıntı olmaz. Nefes sorunu yok zaten. Onu yaptık mı haftaya cumartesi pazar günü. Ve ben zaten perşembe günü paylaşım yapacağım. Ama herkes için yapmayacağım bak. Yine söylüyorum. Böyle önüm bizde hakkında konuşan, işte Türkiye'de en iyisi kendini zanneden, benim horozlarım dövülmez diyen, orada burada ukala ukala paylaşımlar yapan, şehir şehir gezip de beni dövecek adam çıkmadı diyenlere biz onlara, yoksa biz herkese abi kardeşiz. Dostuz, arkadaşız, kimseyle takıldığımız yok, ettiğimiz yok. Ama siz festlerde geziyorsunuz, biliyorsunuz bazılarının egosu çok yüksek ve bunlarda da 2-200 var. Amaç o. Ha dövülürsek de eyvallah deriz, tebrik ederiz, çıkarız köşeye. Ama dövsek de paylaşımımızı yaparız. Hani böyle emin konuşmanın bir anlamı yok. Ben yine söylüyorum, döverim illa demedim. Ama salarım. Sıkıntı yok ama en iyisine talibim. Sıradan bir adam gelip bana orada yazmış olsa bile ben onu kaleye bile almam. Yani isim yapmış adamlar olacaksa olacak, olmuyorsa olmayacak. Ama unutmayın bak tekrar söylüyorum. Hint horozu gününü iyi bilecek. Gününde hazırladığın zaman sen bundan keyif alacaksın. Durdur. Neyse işte öğrenim bu işleri azdan tekrar son kontrolü yapın. 21. günü 5-6 dakika kaldırıp kontrolünüzü yapın. Emin olun.
Yoksa horozun hem ağrılarını görmüş olursunuz, hem performansını görmüş olursunuz, sağlık saati daha net belli olmuş olur, nefes problemini görmüş olursunuz. Bak sayıyorum, artılarınızı sayacağım size ya. Bunu bir dinleyin arkadaş ya. Hem nefes problemini görmüş olursunuz, eksiğini görmüş olursunuz. Yani ne kadar artısı olmuş, üstüne koymuş. Yani vücut ağrısı bile bile bak yavru örnek verdim ben size. Hafif bir ev tokattan sonra ayaklarından dolayı tiskindiğini gördüm. Çünkü ağzını zaten bant atmışım, maske takmışım, taşlarını sardım bir horoz atmışım. O kendi vurduğu zaman ikincisine ayaklar arasında ve baktım gerçekten de ayaklarda sıkıntı, yani tiskinme var. Şimdi 10 gün sonra tamamen bu yok olmuş olacak. Hem ben mağdur olmamış olacağım, hem horoz mağdur olmamış olacak. Yani bunları öğrenin. Neyse şu beyaz aldığım tavuğun yavrularını atalım. Gel. Abiler. Hayalim gerçekleşiyor. Yakında size paylaşım da yapacağım da. Abiler. Şöyle bir Arap yavruları almak, Arap çiller çok isterdim. Neden aldığımı anlatacağım. Bunlar büyüdüğü zaman tabii ki. Bak ayaklar siyah, gagalar siyah. İbikleri de kadar bile siyah. Görüyor musunuz böyle horoz indiği zaman şuradan çiller gelecek. O zamanla paylaşırız. Daha net anlatacağım. Hani neden böyle Arap çiller uzun zamandır kümesimde yoktu. <laughs> Arap çiller çıkardım. 200-300 bir çil vuruyorum. Oy maşallah sana. Allah nazardan saklasın. Gel diğerlerinden tutalım. Gel gel. Gel bakalım. Bu da bir diğer horoz olanı. Görüyor musunuz abi? Beyaz tavuk. Şimdi çıkaracağım bir çil horoz. Öyle bir horozdan nasıl Arap almışız? Neden beyaz tavuk? Şimdi bunu herkes çok merak eder mi bilmiyorum. Ama çok güzel. Arap böyle Arap sırtları sarı olacak. Öyle olması lazım. Tabii yanılma. Bile bile o yüzden aldım. Şimdi çoğusu soracak. Arap tavuk alıp da yapabilirdin diye. Ama bir 100 tane Arap tavuk alsam 10 tanesinden 10 tanesinde değil ya 5 tanesinden böyle yavrular alamazdım yani. 90 tanesini boş ver. 100 tavuktan 10 tanesi yani ve vermezdiler. Bile bile o beyaz tavuğu aldım. Hem sistem olarak resimde gördüm. Aynısı, tavuk horozumun aynısı. Şimdi bakalım işte çıkarmaya çalışacağız. Nasipten öte hiçbir şey yoktur. Şimdi bu beyaz tavuğun babalarını çıkarayım. Durdursan hemen videoyu kapatalım. Bu horozumu az önce gördüm. Arap yavruların babası. Aha bile. 2-300 şu anda 2-400 geliyor. Ben şunu örnek vereceğim. Bu horozum çok hoşuma gidiyor. Nefes problemi atamadık işte. Ben de bir tüy atan horoz demişim. Çok nefes yapar. Hep kapalı oldukları için. Ama yemin ediyorum benim gözümde bunun yeri başka. Abi sistem, el. Böyle bir el vuran horozu ben hala 15 senedir görmedim böyle. Yani onu izlemek lazım tabii ki. Böyle bir horozdan ve süt beyazı tava vuruyorsun.
Dönün şimdi bana doğru. Şimdi düşünün ki hayalim vardı böyle Arap çillerden. Bu öyle bir böyle bir kaliteli bir çilim var. Buna aradım. Tavuk bunu aradım sadece. Bunun için buldum. Beyaz tavuk buldum. Yine söylüyorum. Dur. Neyse işte bunu bak aldım özel buna beyaz tavuk. Ama çünkü beyaz tavuktan ziyade bunun sistemini bozmadan aynı sistemde Arap çili almam lazımdı. Onunla uğraştım. Arap kırmızı gibi görünebilirler bazı ama sırtları böyle sarı olacak. Tamam mı? Yani anladım. Burası ya koyusu olacak ama Arap çillerim de olacak. Zaten orada iki tane Arap horozum çıktı. Diğerleri tavuk herhalde. Üç tane zannediyordum ama hala tam da belli değiller. Neyse şöyle bir kaliteli bir horozdan hem Arap çili niyetlendim. Baktım gezdim gezdim aylarca. Beyaz tavuğu buldum. Atacağına emin oldum. Araplar alacağım diye. Ve aldık da kızları zaten kızlarım baba tarafı gibi. Şu sarı olanlar kızları. Bir tane de büyük posta da var sarı. Kızları. Bir tane de Arap tavuğumuz çıkmış orada. Neyse işte aldık. Çok şükürler olsun. Yani şu anda yanılmadık gibi görünüyor. Tabii büyüdükleri zaman net konuşacağız. Neyse hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.